Soğuk şartlarda çalışmak zor oluyor bizim için. Tabii havluyu ıslak suyla uğraşıyoruz. Eldivenle çalışamadığımız için, çıplak elle çalıştığımız için eller çatlama oluyor. Soğukta soğuk yanığı olabiliyor. Ayaklarımızda soğuk yanığı olabiliyor. O şartlarda çalışıyoruz. Kış şartlarında çalışmanın en zor mesleklerden biri <laughs> olarak söyleyebilirim yıkama mesleğini. Kışın ayazında ki Eskişehir'in soğuğunda çalışmak gayet zor oluyor yani. Hasta oluyoruz tabii mutlaka, olmaz mıyız? Yani hasta olmamak için direniyoruz. Eksi şartlara düştüğü zaman sistemimizin gerek akşamleyin giderken suyunu boşaltıyoruz, gerekse sistemimizin devamlı çalışmasını sağlıyoruz. Bu bize ekstra bir külfet getiriyor yani elektrik olsun, su olsun. Çünkü suyun donmaması için bunları yerine getirmek zorundayız. Son Temmuz ayında zammı yaptık. Tabii o günden bugüne direniyoruz. Onun üstüne iki kere su zammı geldi. Ağustos'ta geldi, Kasım'da geldi. Suyu var, elemanı var, kirası var, malzemesi var. İşin içinden çıkmakta zorlanıyoruz ama elimizi taşın altına koyduk. Direnmeye çalışıyoruz. Otomobiller şu anda 110 TL. Temmuz ayından beri aynı. Aşağı yukarı 6 aydır aynı. Yani şartlar gereksiniminde yapmaya çalışacağız tabii. Hani 110 TL'nin üstünden %20 zam olarak düşünebiliriz. Ama sonuna kadar direneceğiz.